Harun,
Hı?
Çağla'yla benden gizlediğiniz şey ne?
Rengin'in beyninde tümör var Bahar.
Sen beni affedebildin mi? Hı? Rengin, biz bunu atlatalı çok oldu. Sen sadece benim arkadaşımsın. Bahar, ben ölüyorum. Ölmüyorsun. Ölmeyeceksin Rengin. Anne ne olur acilen buraya gelmeniz lazım lütfen. Ne oldu?
Parla, parla.
Burası ne oldu?
Polislerle konuş anne, polis, polislerle konuşun. Hastanın içinde patlamamış mühimmat olabilir. Mühimmat mı?
Gün gelecek oğlunla sınanınca beni anlayacaksın.
Ben siz değilim Muazzez Hanım. Beni kendinizle karıştırmayın, olur mu?
Hayatta büyük konuşmamak gerekiyor. O zaman istemediğin bir kadını eve gelin diye getirmenin ne olduğunu göreceksin.
Bahar yeni gününde yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.